Her neyse, ilk önce annemin konusundan bahsetmek istiyorum size. Annem bir tane yorumda... Hatta dur, o yorumu açsana kanka. Tam olarak onu okuyacağım. Şimdi yalan söylemek olmasın, aklıma değil çünkü. <laughs> Annem demiş ki sinsirella maskeler işte böyle düşüyor. Satılmadın, her zaman satan taraf oldun. Tek Yaren'i değil yanındaki herkesi bu yüzden kaybettin gibi bir şey yazmış. Bunun altında okunmuyor çok çünkü. Bu tarz bir şey yazmış. Bunu yazmasının sebebi ne biliyor musunuz? Hani geçen günlerde Eren diye bir Ceren'in eski bir arkadaşı, beni ilgilendirmez. Yayında diyor ki ben senin yani Yaren'le takipleştiğim için Ceren beni arayıp böyle böyle işte sen onu o nasıl takip edersin? Yok işte o festivaller böyle böyle bir şeyler bir şeyler anlatmış.